Bu yılda bölgemizde böcek haşerelerle ekinlere zarar verdiğinin tespiti yapıldı. Bu nedenle drone aldık. Hem kendi arazimiz hem çiftçi arazimiz, çiftçilerimiz arazisini ilaçlamak için bu şekilde bir çalışma başlattık. Traktörle yaptığımız zaman işte tarlada hububatın çiğnenmesinden, traktörün tekerinin iz yapmasından, ürün kaybına neden olacağından drone hem zamandan kazandık, hem yeni teknoloji, hem ürünlerimize zarar vermemiş olduk. Bu nedenle çiftçi, bölge çiftçimiz de biz de aynı şart şekilde bayağı faydalı geçti yani bizim için. İyi oldu, verimli bir verim aldık drone'dan. Arazi bütün olduğunda büyük işte yüz elli, yüz dönüm, yüz elli dönüm arazi, elli dönüm arazilerde yedi yüz dönüme kadar, sekiz yüz dönüm, bin dönüme kadar çıkıyor. Ama küçük arazilerde dört yüz beş yüz dönüme kadar düşüyor.
iki bin yirmi dört yılında teknolojinin nimetlerinden Yeşilyurt ilçesi olarak da faydalanmaktayız. otuz litre kapasiteli ve günlük ortalama beş yüz dekar yer ilaçlama, saha ilaçlaması yapan aleti ilçemize, çiftçimize kazanmış olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bu tür hububat ürünlerinde sapa kalkmadan yapılan ilaçlarda traktörle yapıldığı zaman yeniden sapını düzeltiyordu. Fakat sap kuruma da sapa kalktığı dönemlerde traktörle gezildiği zaman daha bir daha doğrulması, o kırılganlığını atması imkansız bir şeydi. Şimdi hiç mukavemet olmadan ilaçlama yapıldığı için daha verimli ve etkin bir ilaçlama, zirai mücadele çalışması yapılıyor. Hububat tarlalarından ziyade bölgemizde her tür hububat ekilen yerde süne mücadelesinde de toplu olarak kullanmayı düşünüyoruz.